Selam. Zirve adamı zirvelerde mükemmel bir işaret yakaladık. Eşkiya bölgesi.
Şuna bak ya.
Bakın adam işareti nasıl tam net olarak burada yapmış. Bir kasa mı başkan bu? Aşağı bineyim bak. Şöyle bir göstereyim.
Başkan bu uz- uzun yönünü ayna vermiş bak.
He? Bence aşağı vermiş. Bu kasaya benziyor başkan.
Değil mi?
Bunun altta küçük bir şey var ama esas yer aşağıda.
Değil mi?
Bunun altta. Şurada bir figür ya bak, aşağı doğru bakıyor.
Evet.
Burası bakın arkadaşlar, adam o zamanki eşkiya bunu muşla yapmış. Bakın muşla yapmış ama esas senin dikkatini çeken ne oldu? Burası dolgu bak.
Bak.
Taşlara bakın, aşağı doğru gidiyor. Başkan bu gitmez mi bu kaya?
Kaya gitmez mi?
He?
Gitmez.
Git, kapatmış bence burayı. Şu tutuyor.
Kapatmışlar gider de bunu çekiciyle çekeceğiz.
Şu tutuyor.
Karşıya bağlayacağız.
Şu tutuyor bence.
Bunu.
He.
Şunu.
Şu tutuyor, burada bir kasaya bak da ondan sonra kasa da gitmesin aşağı sonra. He?
Ulan ne sıkışmış ya. Au.
Bunu çekiciyle çekeceğiz. Burada giriş var da şu kasaya bak.
Aynen.
Yok mu? Bunu muşla mı açacağız?
Başkan çok felaket yapıştırmışlar.
He?
Çok felaket yapıştırmışlar.
Var değil mi? Ama ne işçilik var. Şu alttan bulamıyor mu başkan hiç?
Yok işte yer yok. Buradan bir daha aksaydım belki.
Ha oradan. Abi oradan bulacağım. Bak buldum.
Murç olaydı.
Murç olsaydı çık patlardı değil mi?
Hmm, buraya mı çakacaktım?
Yine buldun az önce. Yok mu? Bırak. Ne işçilik var ama ya, değil mi?
Ya süper hem de. Var demek de söz mü?
Aha. Parça çıkardın ama.
Oo başkan.
Kesmeyi çıkardın. Bak o otu çıkarsana, bu otu. Bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Kesme çıktı. Bir bölüm mü kaldı? Bunun altta giriş saklı ya.
Değil mi?
Hı.
Burada bir şey yok. İşaret yapmış sadece buraya.
Ama
Yok başkan, murç olsa alttan çıkardık bunları. Nasıl?
benim yanıma gel, şuradan sok bakalım. Bak benim yanıma gel orada. Şu bölümde. Şu kenardan var ya bak. Kenar kısımdan bak. Adam oradan kanal vermiş ya bak, gördün mü?
He.
Oradan mı bak bak.
Bura çok dolgu o zaman kalsın bak, bura çok dolgu. Evet.
Başkan bunu alttan, alttan dediğin gibi dolgu. Giriş alttan başlıyor.
Arkadaşlar
Bunu tuzak olarak kur. Aşağıdan bak, bu tuzak bu.
bu videonun devamı gelecek. Takipte kalın. Selam. Mükemmel bir yerden macera başladı. Şuraya bak. Oo, şunun güzelliğine bakın. Murç. Bu ne? Burada bir saklamaların olduğunu söylüyor. Sırtımızı şimdi arkadaşlar bak şu yönde döndük. Karşıya git diyor değil mi? Karşıda bizi ne bekliyor başka? Bakalım.
Çok, çok güzel şeyler bekliyor.
Gel bakalım. Ne bekliyor bakacağız değil mi şimdi?
Yani.
Önümüze ne çıkacak? Şuradan mı? He?
Evet.
Gördün mü tepeden?
Ya.
Bir iş,
Baba.
bir işaret nereye bakıyor? Karşıya mı bakıyor?
Karşıya bakıyor.
Gel karşıya gidelim değil mi?
Yani.
Gel bakalım. Burada maceraya yeni geliyoruz değil mi ilk defa burayı?
İlk defa çık. Burası çok yüksek. iki bin on sekiz.
Rakam mı?
Bakalım.
Çok. Burası tam bir zirve diyorsun değil mi?
Ya karşıda daha kar var ya. Bak karşıda kar var bak. Göster.
Karşıda da evet bak.
Bak.
Zirvede kar var bak. Görüyorsunuz. Şimdi başkan, şuradaki domuz işaretini mi diyordun sen?
Oo. Evet.
Bak. Karşıda domuz. Burada kasalar mevcut değil mi?
Çok mükemmel kasalar var burada.
Bakın. Şuradaki figürü diyorsun değil mi?
Evet bak.
Bu figür. Geçen orada bir zirvede bir yer vardı. Oradaki odaya bakıyor değil mi?
Ta nereye gösteriyor bak.
Karşıya bakıyor. Anladın?
Evet.
Ona bakmıştık ya, bu işaret. Ama bu domuzun burada kasası yok mu hiç şuralarda?
Bakalım.
Burada murcu niye vuracak adam? Anladın mı? Yönü bu yanı vermiş. Bak buradaki de bir işaret çıktı bak.
Evet.
Gördün mü?
Evet.
Bak. Kasası burada. Bu kasayı alman lazım sen başka.
Evet kasası bak burada işte. Bak var ya, kasa olmaz olur mu?
Burada. Bunu alacaksın. Üstte ne var ama bak. Bu. Bak. Gördün? Arkadaşlar bak.
Oo.
Küçük oyması burada. Bak işçiliğe bak. Bak akıntıyı vereyim mi? Bak. Başka.
Aha.
Nasıl akıyor bak.
Ha, nereye akıyor? Aşağı akıyor bak.
Bak bak. Bak aktı. Hop arttı. Kasa nerede?
Üstte.
<laughs> İşte. Nasıl yapmış adam işareti?
Oo.
Çekil bakalım orada. Ayağım da ağrıyor ya. Düştüm ya. Bakın. Bu figür değil mi başka?
Tabii.
Bak. Şurası böyle, burası bir figür. Kanal nereden aşağı verdi.
Gel buradan bak bir de.
Buradan girişi verdi.
Bir de sen buradan bak daha. Daha ne var burada bak.
Buradan girişi verdi orada.
Bak daha bak ne var orada.
Bak şunları. İşlemelere bak burada. Gördün mü sen şunları?
Oo.
Bak. Bak. Buna böyle çıkar bakalım şunu bir. Bak.
Bak dur hele. Başkan. Bunun altında saklama var. Onu da çıkarabilirsin bak.
Dur bakayım.
Aha. Altta işaret murç.
Oo.
Ona bakarız. Bak yapıştırma bunlar.
Evet.
Şuraya bak şuraya. Burada ne çıktı bak.
Evet. Yön, yöne bak, yöne nereye bakıyor?
Aha. Kasaya bakıyorum. <laughs> Geldin. Sen şuna baktın mı sen buna? Bak oradaki figüre.
Dedim ya, onu göstereceğim sana işte.
Hı. Bak şuradaki kasa işte, bunu dedim ya sana.
Evet.
Bunu açak mı başka? Şu kasayı. Başkan şu gitmez mi? Şu kafa çok belli ediyor ya. Onu da yaparız da. He?
Hangisi?
Şu.
Bakalım.
Bu çünkü bu işareti buradaki girişi belli ediyor çok. He?
Evet.
Şu şu.
He.
Sallanır mı? Bak bakalım diyecek.
Şuraya bir geçeyim mi?
Dikkat et kayıyor ha.
Gider.
At.
Başkan.
He.
Gider. Ayağıma geldi. Kaçamam da.
Sana gelir ha, dikkat et. Bu sakat ya bu.
Vay, şu gidiyordu neredeyse.
Çıktı.
Dur şunu da atayım giderse.
Ha? Gitmez o başka.
Şu.
He.
Gider ya.
<laughs>
<laughs> Nereye gitmiyor? Nereye gitmiyor?
Gider de tam bir e... <laughs> Gel bak.
<laughs>
Arkadaşlar şu kasayı açıyoruz değil mi?
Açacağım onu.
Takipte kalın, macera devam ediyor.